Hepinize merhaba arkadaşlar. Neşeli Kanatlar YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni yaptığımız bir Lutino çiftimiz var. Onları tanıtmak istedim size. İlk kez bugün geldiler kümese. Yaklaşık 9 aylık ikisi de. Kamera çok net gözükmüyor ama umarım netleyecektir. Lutino tamamen sarı renkten ve kırmızı yanaktan oluşan bir mutasyon arkadaşlar. Dişi ve erkeğini yalnızca ötüşten belirleyebiliyoruz. Ya da özel tekniklerle kanat altı yöntemine bakabiliyoruz. Şimdi burada dişi ve erkeği ben ayırt edemiyorum açıkçası. Ama aldığım arkadaşıma güvendiğim için onun dişi ve erkeği bana söylemişti hangisi olduğunu ve çiftleştiklerini gördüğünü söylemişti. Benim de kümesimde bir Lutino eksikliği vardı. Genelde ben albino ve white face renklerini seviyorum. Lutino da yapmak istedim. Bu kuşları aldım. Bu kafesimize getirdim. Bu kafesin kuruluş videosunu size göstermiştim. Şöyle bayağı büyük bir kafes. Şimdi kafesi tanıtmadan önce şundan bahsedeyim ben. Ben her kuşlarımda muhakkak akıllı yemlik kullanıyorum. Neden? Çünkü temizliği kolay oluyor. Gördüğünüz gibi şuraya bir dondurma kabı ya da herhangi bir boş kap koyuyorum. Ve pislikler bunun içerisine dökülüyor. Daha sonra gidip yem eleme makinesine bunu koyduğumda yemleri rahatça eleyip yeniden kullanabiliyorum. Ek olarak şurada bir kumluğum var. Kumluğa kumu çok az koyuyorum arkadaşlar. Bu arada bir yavru besleme sesi duyuyorsunuz. Evet, o ses yavru besleme sesi. Evet, bu kuş kumu. Şöyle şu şekilde netleteyim, göstereyim. Az bir şekilde koyuyorum kafese. Çünkü çok uzun süre kullanmıyorlar bu kuş kumunu arkadaşlar. Az olması yeterli. Şimdi ilk defa bu kafeste denediğim bir şey var. Mısır granülü denedim arkadaşlar. Şöyle tabanda göstereyim. Bu mısırdan yapılan, mısırın koçanından yapılan bir madde. Çok fazla nem emici ve koku giderici olduğu söylendi. Ve ben de denemek için belli bir miktar aldım. Ve özellikle tüneklerin altlarına, gördüğünüz gibi tüneklerin altlarına bu şekilde ve kuşların genelde tünediği yerlerin altına serdim bunu. Şu aralarda yok zaten, oralarda zaten çok fazla pislik yapmamışlar. Önceki videolardan bahsettiğim üzere şöyle kapısını açayım korkmazlarsa. Gördüğünüz gibi şurada iki tane gaga taşı var. Kuşlar çok korkak bu arada. Tam alışamadılar bana. Şuralarda gaga taşları var. Ben gaga taşlarına önem veriyorum. Mineral bloklar aynı zamanda bunlar. Bu şekilde suluklarını da buraya koyuyorum. Şurada mama vermek için bir kabım var. Herhangi bir zamanda mama vereceğim zaman hemen içini temizliyorum. Mama içine koyuyorum ve asıyorum. Şurada ayrıyetten aspur ya da buğday çimlendirmesi vermek için kabım var. Genel kafes düzenim bu.
Şöyle birazcık uzaktan göstereyim. Gördüğünüz gibi çok büyük bir kafes zaten. Kuşları da yeniden göstereyim size. Arkadaşlar lutinolar genetiği itibariyle kel olan kuşlar. Keller yani arkalarında, kafalarının arkasında bir kellik var. Bunu çokça soruyorsunuz. Bu kelliğin sebebi genetik. Bütün lutinolarda neredeyse vardır. Lutinolarda yanak renginden cinsiyet anlaşılmaz. Ötüşten ve kur hareketlerinden anlaşılır. Şunu söyleyecektim. Akıllı yemlik. Diyorlar ki akıllı yemlik sultan papağanları için uygun değil. Kesinlikle yanlış bir inanış arkadaşlar. Bu kuşları aldığım kişi de hayatında hiç akıllı yemlik kullanmamıştı. Ama ben bu kuşları getirdikten sonra ikisinin aynı anda bu akıllı yemlikten yem yediğini görebildim. Yani bir tanesinin bile kafasının sığmayacağını söylüyorlar ama ben ikisini de yerken gördüm açıkçası. Akıllı yemlik sultan papağanları için kullanıma uygundur. Hiçbir yerini kırmanıza veya kesmenize de gerek yoktur arkadaşlar. Bakalım bu lutinolarımızın gidişatı nasıl olacak? Bu lutinoların eşe atılma sürecinden itibaren sizinle paylaşmak istiyorum. İnşallah yavruları da olursa. Geleli birkaç gün oldu. Tabii ki ben en azından 15 gün hiçbir şekilde onları yuvalık takmıyorum. Gün aşırı mama veriyorum. Daldırı veriyorum. Onları ortama uyum sağlatmaya çalışıyorum. Hemen hemen de uyum sağladılar şu an. Gördüğünüz gibi. Çok güzel yanakları var. İlk defa lutino çiftim olacak. Heyecanlıyım açıkçası ben de. Bakalım inşallah umduğumuz gibi bir sonuç alırım. Dediğim gibi akıllı yemlik kullanmak gerçekten çok faydalı. Çok kullanışlı, kullanabilirsiniz. Mısır granülü şu an için memnunum. Temizlik aşamasında da rahat olacağını düşünüyorum. Muhtemelen bütün kafeslerime uygulayacağım. Gaga taşı, temiz su ve mamalıklar. Bir kez daha uzaktan kafesi göstereyim. Bu düzen beni çok rahat ettiriyor. Bu sayede, akıllı yemlik sayesinde en azından bir 10-15 gün hiçbir şekilde aşağıya müdahale etmiyorum. Ve biriken yemleri de eleyip yeniden kullanabiliyorum. Şöyle kuşlar yeniden bir yakın çekim yapıp bitirelim videoyu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi lutinolarda cinsiyet ayrımını yanaktan yapamıyoruz. Kanat altına baktığımız zaman da ancak ultraviyole ışıkla benekleri görebileceğimiz için o da bazı mutasyonlarında geçerli bu. Çok zor cinsiyet tespiti yapmak. Bu yüzden güvenilir yerlerden cinsiyet tespiti yapılmış, yani erkek ve dişi olduğu kesinleşmiş 6 ay ve üzeri lutinolar almak sizin için faydalı olacaktır. Video izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Umarım bu kuşlardan güzel yavrular alırız ve sizinle paylaşırım. Kendinize iyi bakın. Her hafta yayınladığımız birbirinden farklı videolardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.